Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Garry S mod oynayacağız. Farklı farklı modlar tanıtacağım size. Evet, hemen başlayalım. Ee, ilk önceki kez böyle garip bir silahımız. Sen şuradan sesi kısayım, siz sesi duyun. Ben pek duymayacağım. Hmm, ben... Arkadaşlar bu arada az önce ben video çekmiştim. Olmamıştı. Bayağı bir sinirlendim. Ee, çok ses gelmişmiş videoda. Çok, çok ses geldi hatta. Ne diyor ya? Ne Garry S mod? Oynadığın için ne bilmiyorum. Bilmiyorum. League of Legends Thresh. Ee, hey, ne yapıyorsun Thresh? İyi misin? He? Oha. Neyse ben diğer silahımıza geçeyim. Meteor. Ne oluyor? Bir dakika. Meteor düştü bir tane. Bu kadar da herhalde, bilmiyorum. Arkasından gelmiyor, bilmiyorum. Neyse diğerkine geçelim. Portal Gun. Ne oluyor mu? Çalışıyor mu cidden? Ne oluyor? Bizim adam adam sapıt. Aa! Hehe. F diye bir şey varmış. Bu ne? Shotgun. Ha, bu şey C V modu arkadaşlar. Ben size hemen tanıtayım modu. Böyle C'ye bastığınız zaman silahlara garip garip şeyler takabilirsiniz. Çağırma bir tane silah taktım. Güzel oldu. Neyse diğer şeyimize geçelim. Raven. Ee, bu da mı aynı? Aynen, bu da aynı zaten. Tamam, bayağı güzel. Bu arada size sesi gelmiyor galiba. Ben hemen açayım sesi. Bak, çünkü az önce gördüm. Hiç sesi gelmiyordu neredeyse. Ben de sesimi birazcık yükselterek konuşacağım arkadaşlar. Hani üzgünüm yükselttiğim için de. Hemen buna geçelim. Bu da Deagle. Tabanca bayağı bir sekiyor ve grafik bayağı bir iyi arkadaşlar. Şey, Life mod indirdim. Grafikleri bayağı bir güzel olsun diye. Cidden de güzel yaptı. Bu ne yapıyormuş? Bildiğimiz dinamit gibi bir şey mi bu? Bakayım. Selam abi. Ne oluyor? Yani uçtu gitti. Ne işe yarayacaksa. Ee, peki bunlara bakalım. M kırk. Ana arkadaşlar size bir neyse anlatayım mı? Da anlatacağım arkadaşlar. Siz benim ailem sayılırsınız. Şimdi arkadaşlar ee, arkadaşım sayılırsınız bu arada bir de. Ee, arkadaşlar şimdi ben bu Garry S modu ilk aldığımda bir tane mod indirdim ve mod da M kırk moduydu. Bayağı bir şu an şey yaptım, duygulandım. <laughs> Yes. Bayağı bir güzel modmuş. Bu ne? Artmayın Pokemon. Aa, Pokemon topu arkadaşlar. Ne kadar iyi. Dur bakalım. Sağ, sağ tıkla vurdu. Sol tıkla ne yapıyor? Sol tıkla attım, bir dakika. Sen kimsin oğlum? Şş, sen kimsin abi? Öldü.
Mermi bitti ya. Neyse. C S G O silahlarımıza geçelim derken keleş buldum. Oh. Arkadaşlar bu arada şey videosu çekeyim bir dakika, kulaklığı çıkarttım. Ha. Ha tamam. Arkadaşlar C S G O videosu çekeyim ya da P U B G Mobile ya da Call of Duty. İzler misiniz yani, güzel midir? Yani güzel bir video çekeyim mi yani onunla ilgili? Ha, Bizon. Oha yeni ya eski aslında ya bu yeni gelen ekstra bunlar neymiş? Şöyle. Ha, bayağı bir güzelmiş aslında. Ee, bunlar ne? Dürbün. He, dürbünsüz modelleri bunların. <laughs> A W P'nin geçim bizim askerimizin kullandığı bir silah, evet. Bayağı bir güzel. Bu ne? Bak mesela buna göre olabilir. Ne? C S G O iki'de bir de arkadan arkadaşlar D diye ses duyuyorsanız onun için üzgünüm. Böyle ha C S G O bıçakları. Bu ne, Shadow mu? Aynen. Bu yeni gelen bir galiba şey. Bu da yeni gelen olması lazım. Bu ne? Bu da yeni gelen. Zaten aynı şey değil mi ya? Bu da yeni gelen. Karambit'in diğer modeli işte. Ne farkı varsa. Küçük. Tamam güzel. Ha elma o da çık arkadaşlar. Ondan eğildi falan. Bu altı mı? Bayonet Road. Dragon Road mu? Yok değil. Bu neymiş? Realistic Weapon. Gerçekçi silah. Ha bak. Yo bu ne ya? Bir dakika. U M P? Ha şey dürbün açıyor diye mi gerçekçi? Bence güzel. Ama da dürbün açmıyor. Bayağı bir iyiymiş. Ne? Keleş. Adam yaratalım birazcık. Trash yaratak. Bu trash neden görünmez oldu? Bayağı bir yarısı görünmez oldu arkadaşlar. Şunları öldürelim. Trash abi ne yapıyorsun? Tamam. Güzelmiş. Bu neymiş? Uuu bir dakika. Sesi bilmiyorum size gelebiliyor mu? Bayağı bir güzel bir sesi var. Açayım hemen arkadaşlar, duyun. Şöyle bir mermisi var. Hani oha bir dakika. Bayağı bir değiştiriyor. Şimdi sesini kısabilirim. Size belki sesi gelmiyor olabilir de bana geliyor bayağı bir. Tamam güzel. Bu neymiş? Silah. Ha, M dört. Gerçekçi değiştirdi bir dakika. Bayağı bir. Tamam. C V iki. Şey oldu. Telif yiyebilirim. Şeyden ondan ıstım. Ha. Oha bir dakika. dört. üç. Şunu tak. iki. Oha. Bunların yarısı çalışmayacak büyük ihtimal. Oha hepsi çalışıyor. Günahını aldık boşu boşuna. Bir dakika. O dürbün hoşuma gitti benim. Şu. dokuz ne yapıyor? Hop, bir dakika. Uuu, ama dokuz kalsın, bu kalmasın. altı.
Şu kalsın abi ya. beşe bu kalsın. altı yedi ediyor mu? Ediyor. Elim oraya değiyor birazcık adamın ama olsun. Tabii ki de bu abi. Şu. Oo, bir dakika daha var. sekiz. Aa. Ben neden değiştirmiyorsun? altıda mı mermi değiştiriyor? Hayır, mod çalışmıyor. Neyse ya. Ha, bu silah biliyorum. Bu silah takılıyor. Bakın mermi nasıl değiştirecek. Yes. Bayağı bir güzel. Bence güzel. Uuu, bu neymiş? Bu arada video çok sıkıcı geçebilir. O yüzden biraz adam yaratayım. Bimo ne yapıyor? Bunlar neden gör... Bimo abi bak yapmayın şöyle şeyler. Ha. Silvader. Oha. Buradan dört kırk. Burada buradan bundan birazcık uzaklaşalım. Ee, heh, tamam düzgün bir yere geldik. Bu ne? Bir şey olmadı. British. Bu ne yapıyor? British. Ha, bu da eski silahlar. Bence güzel. Luger olması lazım. Aa, Luger değil. Luger var mı? Luger. Oo, bir dakika, şu çok umarım güzel mermi değiştirsin. Cem mermisi yok. Bu ne? Ha, bu da şey silah. Arkadaşlar mikrofonum şu bu arada. Bunu baştan diyeyim. Hani ses o yüzden biraz şey gelebilir. Kötü gelebilir. İyi geliyorsa da artık sıkıntı değil demektir. Bu ne? Oo, R P G bir dakika. R P G bomb. Baya güzel. M P beş. Evet. Buna bir dürbün. Ana oluyormuş, bir dakika. Şöyle. Bir dakika, şöyle bir şey yapmak istiyorum. Başka adam yok mu ya? Bir dakika, Allah şu ne Allah aşkına, bir dakika. Doritos mu? Headshot. Oha, <laughs> üç takla attı giderken. Bunları yaratmak istemiyorum. Birazcık jumpscare yapıyor, bakın şimdi. Kledi Reis öldü zaten. Hammer ne iş yarıyormuş? Abi sen burada olmaman lazım ya. Kledi oğlum sen yaşıyor mu abi adam? Öyle artık ya. Tamam. Ayağa mı kalktı o bir daha? Yok, kalkmamış. Körmüş. Neyse. Bu ne yapıyormuş? Bu da sniper. Bayağı güzel. Tamam. Diğerkine geçelim hızlıca. Hemen şuna deneyelim. Bu normalde buna neden renksiz gözüküyor bilmiyorum da. Tamam, buna yine tabanca hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum. Bu ne? Alev silahı. Oo. Şöyle iki site falan. Ve oo, tamam, bayağı bir bu ne? Lazuru Gl Emrik Gladus.
Bu ne ya? Çalışmıyor. Bu neymiş? Aha, Crysis. Uuu, Crysis, bir dakika. İşte benim en sevdiğim silah bu da Scar'dı ya abi. Scar abi. Heh. Scar da arkadaşlar, Scar'ı çünkü abi ben Scar'ı çok seviyorum. Yani en sevdiğim silahdan biri neredeyse. Lütfen mermi değiştir. dört x takayım ve ne oluyor? Ha, karanlık oluyor modun şeyi. Bayağı güzel, bir dakika. Abi bayağı güzel. Ee, başka ne varmış? Patriot. Ha, Iron Man. Ben zor ölüyor. Ne Jason? O. Bir dakika, sen bana mı vuruyorsun? Benim Scar'ım olduğu için öleceksin. Bu ne, adam ölmüyor. Yaklaşma bak. Vektör üç Chris Vektörüm bu. Galiba öyle bir şey olması lazım. Birazcık arkadaşlar geç yükleniyor, ondan olabilir. Çünkü bayağı uzun büyük bir silah var. Evet, yüklendi. Selamünaleyküm. Chris Vektör mü? Karma ya, yok. Neyse diğerkine geçelim. El bomb çalışmıyor. Diğer Kill This M dört'ümüz arkadaşlar. Bence çok güzel bir yani mod tanıtımı. Ne oldu az önce ya? dört saatte iki olsun. Tamam, değiştirelim. Arkadaşlar isterseniz böyle arkadaşlarınız, arkadaşlarımla size video yapabilirim. Arkadaşlarımın kanalı da var. Ondan da o videoyu size söyleyebilirim. Yani çekmemi istiyorsanız like atabilir ve yorum olarak yazabilirsiniz. Ee, ondan sonra yani öyle yani. Bir de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmamız lazım. yirmi abone olursak arkadaşlar özel bir video gelecek. Yes. Onu size söylemiş miydim? Özel bir video gelecek yirmi abone olunca. Bu arada kafam gözükmüyor galiba bir saatten beri. Bu ne? Clock. What? Ee, evet. Bazı modlar arkadaşlar çalışmıyor dediğim gibi. Neyse. Diyeceğim. A on iki pompalı olması lazım. Evet. Güzel bir pompalıymış. Yine aynı. Neyse bunları geçelim. Hızlı olmam lazım arkadaşlar. Bir dakika, ben arkadaşlar bir şeye bakıp geleceğim çünkü bayağı bir şey oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce videonun kaç dakika olduğuna baktım. Galiba daha var. Yine bir, bir silah yüklüyoruz. Dur bakalım nasıl olacak. Burada arkadaşlar webcam'i beğendiyseniz yorum olarak yazmayı unutmayın. Diyeyim shotgun pack. Bir dakika. Patriot daha yok mu abi? Uuu. What the f- Oo, bana vuruyor bunlar. Öldün. Ne oldu?
Hoxton. Aha P D ikiden. Gel bakayım. Hoxton ölümsüz çıktı. Zaten P D ikide de ölmüyorsunuz. <laughs> Aha şey. Ee, Banhammer deneyelim. Aha seni oyundan atacağım şimdi. Görüşmek üzere. Oha artı bakın şurada F M T'in ban çizil yazıyor. <laughs> Banladım adamı. Bu ne abi? Bunun bir iki mermisi olması lazım arkadaşlar. Bir dakika. Uuu, geriye gidiyorum bir dakika. Minigun'da süt. Satır. Bu arada <laughs> arkadaşlar birazcık hastayım diyeyim. Burnum falan tıkalı. İkide bir şeyler çıkıyor neyse. Şimdi arkadaşlar şu Dallas yapalım. Selam Dallas. Dallas abi seni bu kadar kolay ölmemen lazımdı. Sleeping yedim. Bunlar ne? Zombi gibi bir şey. Ne yapıyorsun oğlum sen? Oo. Bir dakika, yatan bir şey diye biliyorum. Yerden çıkamadan öldüm. Error bu diyor. Bu da şey Half-Life ikiden. Bir karakterimiz yatan zombi diyor. Değişik değişik şey tür. Şimdi ondan sonra arkadaşlar hızlı olmaya çalışacağım. Tamam, C V'leri tanıttım lan bu. Bu ne ya? Oo, bu da mı C V? Aynen. Neden böyle bir şey çıktı yukarıda ya? Neyse. Bunu da geçtik. Yine bıçaklarımız. Bıçakları tanıtmayayım. Zaten tanıttık az önce. C V, C dört. Bu ne? Sağ tıklatıyor. Uuu bir dakika. Team Fortress. Abi bir Steve abi gelsene. Oha. Bayağı bir bir şeye benziyor. Sağlam. Bu ne? Ee, yine C S G O silahı. Bunu da tanıtmayacağım. Doom üç diyor bir dakika. Bir dakika, Doom silahları mı? Oha. Bu ne yapıyor? Uh. Adam ayı uçtu. Chain save. Iıı. Acıdım Bimo sana ya. Shotgun. Pardon, onu göstermeyeyim. Grenade nasılmış ya? Bir dakika. Normal grenade patlayacak mı yoksa? Gidiyorsun abi. Evet, patlamadı. Plasma gun. Uuu, bayağı bir güzel abi. Bakın bu ne? Tövbe estağfurullah. Uuu, bir dakika. Hellfire. Bir dakika, ayağa kalktım direkt. Uuu, uuu, bayağı bir bir şeymiş abi bu. Hellfire denilen şey. Tok da bu kılıç zaten. Bunu, bu müzikli arkadaşlar. Bunu denemeyeceğim. Death Note. Bu zaten bilen, bilenler olur. Deagle. C V'li mi yok değil. Normal Deagle işte.
Işığımızı kapatalım. Bu drone ile ilgili bir şey galiba bunlar, aynen. Dizel falan, radar diyor. <laughs> dört yüz on altı. Evet, bozuk zaten. Fallout'tan bir şeyler. Oo, bak çalışıyor mu cidden? Çalışıyor, neyse. Finger. Bu neymiş? Gold of var. Ne yapıyor ya, neyse. Gamma meçete. Meçete normal. Gridison, bir dakika, Shrek Zoka. <laughs> Bir dakika. <laughs> Oha. Shrek'in hiç böyle bir şey diyeceği aklıma gelmemişti. Bu ne? Grove City. Grove City'yi bilen varsa tabii ki de arkadaşlar G T A sahnesi Grove City diyor. Tabii şaka yapıyorum arkadaşlar. Böyle zanneden varsa da bir şaka diyorum. Bu ne? Sprey. Oo bir dakika, R. Sprey oldu. Ne oldu? Yeşil oldu. Aa kırmızı oldu, mavi. Oo. Neyse tamam geçelim. Bayağı bir silah var. Kombos bu ne? Ha bu patlayıcı diyor. Nerede olsun diyor. Yine bu. Tamam bunları da geçeceğim. Azıcık azıcık tanıtacağım. Taramalı silah, dual pistols. Half-Life iki tabancaları galiba bunlar. Aynen tamam. Sunstick falan filan diyor. Tamam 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 geçelim. Half-Life iki zaten kendi silahsı. Want diyor. Bu ne? Sportal. Bak bunlar ne? dokuz canımız kaldı yalnız. Tamam. Tavern şey minigun direkt. Bozuk çıktı diyor. Headcrab chase. Bunu denemeyeceğim zaten. Headcrab spamlıyor. Telefon. Açtım, bir daha tıkladım. Oha. Tık bir daha. Tık tamam neyse. Öyle bir şeymiş. Machete normal. Tamam bunu da az önce denedik. Laser. Oo. Oo. Bayağı bir. İşte video çok uzadı büyük ihtimal. Şunları bir deneyelim. Bir dakika, bunu merak ediyorum. Adamı yok etti. Bayağı bir güçlü bir şeye benziyor yani. Bu ne, bu normal silahlar. Oha. Bir dakika. Şu gözünden vurayım. Bunlara karşı oynayalım mı? Arkadaşlar jumpscare yapacağını biliyorum o yüzden. Hadi adam sen gel yap ananı.
Evet. Ha, ooo. Yıldızlar. Hehe, böyle modun böyle bir şey getireceğini bilmiyordum. Yine M dört yüz on altı arkadaşlar hemen. Normalde tamam, güzel. Ee, ağır makineler. Bir dakika, minigun var. Minigun'ı yapmışlar, güzel. Tabancalar. Hızlı hızlı tanıtacağım çünkü arkadaşlar şey olmasın. Video bayağı uzadı. Değil mi? Bu adamı spamladı. Tamam, bu öldü. Ee, ne diyor? Ee, yine Adventure'dan şeyden spam Adventure Time gideceğim full. Tamam. Güzel abi. Hmm. Ya şunu merak ettim birazcık birazcık. Bam. Hmm, güzel. Şu an işte bayağı bir silah var. Hızlı gitmeye çalışıyorum. Sniper. Bildiğiniz sniper herhalde, bakalım. Aynen. Neymiş? Tarımalı zannettim, değilmiş. Tamam. Ee, bunu bu ne? Bir dakika, umarım iyi bir şey değil. Ne oldu abi? Büyük bir şeydi çünkü. What? Ne oluyor la? Bir dakika bir dakika. Hiçbir şey olmadan şu an hasar yiyorum. Ne oluyor abi? Tam roketi deneyelim. Çalışmadı anlamadığım şekilde. Bomba abi nasılmış? Bir dakika. Tamam, güzelmiş. Normal silahlar. O beğendim bu silahı yalnız. P doksan. Normal abi, aynı P doksan. İşte değişikliğimiz yok. Ee, çok uzadı arkadaşlar videonun yüzden birazcık şey yapacağım. Hızlı gideceğim. Mafya şeyi işte tabancaları. He, mafyada böyle ya silahları ondan. Adam da öyle yapmış. Maç bu ne yapıyor? Oo. Ne geri tıklıyor. Tamam. Güzelmiş. Minecraft. Ben de T N T diyor. Neyse. Ne oluyor ya? Bu ne? Bir dakika. Monkey Knight. Polis falan şey yapıyor. Bak şimdi bununla şeye girmeyeyim ben. Bunlar neymiş? Ha. <laughs> Yani oyun oynamak isteyenler oynayabilir buradan diyor. Wicked Land neymiş? Tabancanı. Uuu, bayağı güzel oldu yıldızlar. Golden Desert Eagle. Tamam. Normal Desert Eagle'mış. Gas Jump. Şimdi bir dakika, ben buraya adam yaratırsam ardından bunu atarsam ne olur? Adam yanması lazımdı orada. Bir dakika, attım. Aha, yanıyor. Hehe. Tamam, anladık. Hortullara geçeyim. Şilips. Tamam, anladım Şilips'ini. Ha. Bayağı bir bir şeymiş arkadaşlar. Şöyle hemen atalım. Bir dakika, ses çok fazla geldi. Papers, Please, bunu geçeceğim. Plan vardı zaten. Onu bakayım. Bu gözükmüyor.
Bu da gözükmüyor. Bu neymiş? Güzel. Ya. Bir dakika. Hop. Uuu, şey. Meşale. Tamam, burada dursun. Neon Cat. Telif yerini zannettim. Kapattım hemen. Oo, tamam. Çok hızlı geçiyorum. O yüzden arkadaşlar hani kızmayın. Bir dakika. Sparta. Burası Sparta kardeşim. Spider-Man mod. Ne olmayız? Yapalım. Ne? Ne oluyor? Uuu! Şöyle ne oluyor la? Bir dakika, bütün tuşlara basıyorum şu an. Şöyle mesela yere falan atabiliyor muyuz? Oha, canımız gitmedi. Çok saçma. Iron Man. Kapat. Kapattım hemen arkadaşlar. Telif yiyebilirim diye zannettim. Bizi diğer kapatmıştır umarım. Uuu, patlar mı? Evet, patlıyor yani doğal olarak. Undertale. Bunu açmayacağım, yine şey telifli olabilir. Ne oluyor lan? Ha, parkur slip. Tamam, güzel. Bunu denemeyeceğim. Bunu denememize gerek yok. Laser pointer. Lazer atıcı direkt. Bir dakika. Infinity var mı? Bir dakika. Oha. Umarım doğru bir şey yapıyor. Yavaş yavaş yok oluyorsa direkt yok oldu. <laughs> Direkt yok oldu cidden de. Tamam, diğerkine geçelim. Cars. Skin Ninja. Telif yiyeceğiz. Ha, bunları açmayacağım. Ama telifli olabilir. Müzik çünkü arkadaşlar. Ee, çok yavaş oldu. Ben bir arabaları da mı tanıtsam? Hadi arabaları tanıtayım. Lan. Şöyle arabaları birimize binelim. Oha. Uhu, G T A Vice City oynuyoruz. Abartmayın arkadaşlar. G T A Vice City oynamayacağız. Şaka yaptım. Belki oynarız arkadaşlar. Videomuzu çekmek isterseniz yazın aşağı. Tamam, bunları tanıtacağım. Ne, bunlar neymiş? Bir dakika bir dakika. Allah, bu ne? <laughs> Çok çılgın bir şeye benziyor. Uuu, bir dakika. Abi umarım doğrudur. Işık falan lazım. Tamam.
Oha, kar motoru mu? Yok artık, suda gider mi? Suda gitmez büyük ihtimal. Dur bakalım, gidiyorum. Tabii gitmiyor doğal olarak. Ee, arkadaşlar devam ediyoruz. Yine devam edeceğiz. Ee, tamam bunlar o, bakın. Şu arkadaşlar var ya, ne kadar eski bir eski bir araba olduğunu biliyor muydunuz arkadaşlar? Çok eski bir araba. Devam ediyorum. Böyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben fazla tanıtmayayım. Çok uzadı çünkü video. Videomu izlediğiniz arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. İlk webcam kameramla bu video. Biraz heyecanlıydım aslında kendimi göstermek açısından. Bir de birazcık video arkadaşlar çok sıkıcı geçmiş olabilir ama arkadaşlar video yani çok uzun olmasın diye ben böyle yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Yorum, yorum olarak aşağı abi isterseniz devam ederim çekmeye arkadaşlar diyebilirsiniz. Hepinizi seviyorum.